Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars bölüm 4 mü bölüm 5 mi hatırlamıyorum. Onunla oynayacağız işte, anladınız siz. Hemen markete alalım. Aldık. Hemen. Ah, yanlış şeye bastım. Oha, yaşasın. Efsanevi gelir mi? 1. Gizemli 2. 3. 4. 5 gelmeyecek. 6 harbi gelmeyecek. 7. Burada 8 ve gelmedi. 8. Aynen bitti. Efsane. Mua. Lütfen güzel bir şey gel. Oha! Ya of ya. Hayır, Spike sandım. Neyse. Suki kostüm geldi mi geldi, evet. Neyse. Şunu alalım. Hemen ücretsiz şeyler alalım. O baya oha lan. Değmez buna. Bence 960 değmez. Hemen alalım. Bence değmez. 80'i bırakayım, 2 tane kalıyor. Kalkmıyorum. Canavar canavar gel. Olur. Oha! Oha! Dur bir. Türk şey mi geldi? Ben mi yanlış gördüm? Abi Türk geldi. Ya Türkiye'ymiş bu. Of, Türkiye gibi duruyor. Neyse. Ben arkadaşlar bunu takayım. Neden? Çok güzel. Hemen. Yeni sezon başlamıştı. Evet. Ronaldo mu? Ronaldo kimdi ya? Neyse. Kulüp. Kulüpte ne yazıyor? Beyler biraz baz ışık gibi yaptım. Ezebilir mi? Ünvanım almaya ya çalışıyorum. Son 3000 kal. Birader sen Türkçe öğren ya. Bunun ne ya? Bir şey anlamadım. Neyse. Lan. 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 Tamam. Hemen şunu neredeydi o ya? Sukik. Sukik. Sukik yükseltelim. 1 oldu, 3 oldu, 4 oldu. 5'e kadar yattı. 6'ya. Bu lan kaçırmaz lan o. Bir bakayım ben. Ay süper endermiş. Hiç olmadı ya. Ben de derdi sanıyordum. Of, neyse haydi. Girelim. Bravo özel teslim var. Yok ya, ben knockout oynayacağım. Knockout. Hayır, 2'ye gitmiş. Ben de biraz Türkçe öğrenmem gerekiyor, evet.
Hemen gidelim. Ama bir de Kick var ve şey var, neydi bunun ismi ya, unuttum lan. Nani var karşıda. Bo ve Barley. Barley herhalde değil mi onun ismi? Şuraya atayım, şuradan. Gelsinler şuraya vurur. Bam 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 bam. Hayır. Neyse. Korkmuyorum. Canavar ana canavar gelsin ne olur. Ya at kafa şu şarkısı takıldı ya. Nereden gelecekler? Gel bakalım buraya. Of ya, özel günümü boşuna kullandım. Birader sen de çok boşuna kullandın. Şuraya atalım. Bam. Yehu, yendik. Hehe. Arkadaşlar annem beni çağırıyor. Herhalde buraları durdururum. Evet. Geldik arkadaşlar. Arkadaşlar şey oldu ya. Annem telefonu aldığında şey bitti. Videonun şeyi. O yüzden videonun klibini <clears throat> böleceğim ve annem aldığı yere buraya yapıştıracağım. Öyle gibi bir şey olacak. Siz göreceksiniz zaten. Haydi. Neyse arkadaşlar ya. Biz bugün bir maçla bitirelim çünkü sıkıldım. Bugün içerisinde Goat Simulator da gelecek. Hadi. Bay bay.